Arkadaşlar herkese merhabalar. IŞILAY Reklam'dan Adil ben. Şimdi size siyah tişörte nasıl resim baskısı yapabiliriz onu göstereceğim. Bu elimde görmüş olduğunuz resim koyu zemin kağıdı olup Epson süblimasyon mürekkep aracıyla çıktı alınmıştır. Yazdırma ayarları yüksek kalitede normal kağıt olarak çıktı alıyoruz. Bazı yazıcılarda diğer seçenekler mevcut. Epson Matte dışında e, Glossy Premium seçeneğiyle de çıktı alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere son derece net bir çalışma. Siyah tişörtün üzerine kağıdı çıktı aldıktan sonra koymadan önce etiket gibi bunu soymamız gerekiyor. Dikkat ederek, acele etmeden, son derece nazikçe davranarak kağıdımızı taşıyıcıdan ayırıyoruz. Tişörtümüzün üzerine nazikçe yerleştiriyoruz. Burada fotoğrafı yerleştirdikten sonra kağıdımızı hızlı bir şekilde presleme yapmamız lazım. Ortalama yirmi saniye yeterli. Acele etmemizin sebebi e, çok hassas bir kağıt olduğu için sıcaklığın etkisiyle kıvrılabilir. O yüzden e, ürüne yerleştikten sonra hemen presi kapatmanız gerekir. yirmi saniyemiz doldu, kaldıralım. Gördüğünüz gibi son derece mükemmel bir sonuç. Ekstra tuzlama vesaire yapmanıza gerek yok. Bu kağıdımızdan sipariş vermek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz.